Merhaba hanımlar, Sevginin Emeği Örgü kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şu yaptığım çok şık saç örgülü saç bandanasını göstereceğim. Gördüğünüz gibi bu şekilde tığ ile yaptığım çok kolay, yapımı oldukça basit, böyle bir oturuşta yapabileceğiniz çok güzel bir saç bandanası oldu. Şurası alt kısmı bandanamızın. Şöyle isterseniz böyle çevirip kullanabilirsiniz. Bu şekilde. İsterseniz de diğer ters tarafını kullanabilirsiniz bu şekilde. Şimdi sizinle birlikte bu bandanamızın yapımına geçelim. Evet hanımlar, bandanamızı yapmaya başlayabiliriz. Bakın şu kalınlıkta şöyle ipimin kalınlığını göstereyim. Böyle kalın bir ip. Gördüğünüz gibi elimde daha önceden olan bir ipimdi ve 5 numara tığ ile yapıyorum. Siz de istediğiniz kalınlıkta ve ip ve tığ ile yapabilirsiniz. Ben biraz dolgun durması için kalın bir iple yapmak istedim. Şimdi bandanamızın ölçüsünü nasıl ayarlarız? Hani herkesin baş ölçüsü farklı olduğu için baş çevresi. O yüzden hani çektiğiniz zincirinizi tamamen çekmeden önce hani bitirdiğinizi düşündüğünüz zaman bile baş ölçünüze göre yapabilirsiniz hani ölçerek, ama bir tık da şöyle küçük yaptığınız zaman, çünkü esneme oluyor, büyük olmasın. Ben kendime göre yaptığım için toplamda 63 tane zincir çekeceğim. Bakın şöyle önce bir düğüm yapıyoruz. Toplamda 63 tane. Dediğim gibi herkesin baş çevresi farklı olduğu için ölçerek yapabilirsiniz ve bir tık küçük yapın. Bunu belirteyim. Şöyle söyleyeyim. Arkada birleştirme kısmı olduğu için o yüzden hani daha da küçük yaparsanız, çünkü birleştirme kısmında da orada da tekrar sık iğne yapacağımız için orası da büyütecek bandanamızı. Şöyle 63 tane zincirimizi çekelim. Ondan sonra üst sırasını yapmaya başlayalım. Evet, 63 tane zincirimi çektim. Bakın gördüğünüz gibi. Şu şekilde. Şimdi üstünü doldurmaya geliyoruz. Üstünün doldurmasını da yalancı sık iğne ya da kaydırmalı sık iğne de deniyor. O şekilde yapacağız. Şimdi başında böyle bir tane var. Bir tane artırma yapıyoruz tığımızın üstüne. Şu ilki değil, onun yanındakine bir tane daha ilmek çekiyoruz. Bakın bu şekilde 3 tane, üçünü birlikte çekiyoruz. Bir tane artırıyoruz. Onun yanındaki zincire batarak bir tane daha, üçünü birlikte çekiyoruz. Artır, zincirin içerisine ilmek al, üçünü birlikte çek. Artır. Bakın bu şekilde.
Böyle kolaylıkla yapabileceğiniz, yapımı oldukça basit. Hemen böyle elinizde hazırda tığınız ve ipiniz varsa hemen bir oturuşta yapabileceğiniz bir bandana. Yapımı kolay. Hiç yapmamış birileri için bile hani yapımı oldukça kolay. Çocukların bile yapabileceği tarzda zincir çekmeyi biliyorlarsa. Bakın bu şekilde üçlü yapıyoruz önce şöyle tığımızın üstüne. Sonra üçünü birlikte çekiyoruz. Yalancı sık iğne deniyor buna. Bakın bu gösterdiğim işlemi sıranın sonuna kadar bu şekilde, bakın bunu zincirimiz bitene kadar yapacağız. Şöyle sıra sonuna kadar. Bunu birlikte yapalım sıra sonuna kadar. Ondan sonra tekrar dönüş yapalım. Evet, bakın şöyle zincirlerim bitene kadar tamamladım. Şu şekilde boyutunu gördüğünüz gibi. Şimdi artık son aşamasındayız. Bunun gibi iki tane daha olacak. Şu şekilde yapmıştım ben zaten. Aynı boyda. Bakın bu şekilde 3 tane. Şimdi bunları birleştireceğiz. Buradan ilk yaptığımız, yani ilk yaptığımız derken şu son yaptığımız olanı kesmiyorum ipini. Bunları şu şekilde bakın üçünü de birleştireceğim. Şöyle bir tane zincir çekiyorum önce. Hemen şöyle ilk gelen boşluğa bir tane sık iğne yapıyorum. Onun yanındakine yapıyorum. İki tane sık iğne yapmış oldum bakın. Bir zincir çektikten sonra tekrar diğerini hemen elime alıyorum. Birleştirmek açısından hemen gelen ilk boşluğa şöyle şuradan bir tane sık iğne yapıyorum. Birleştirmek için tekrar şöyle bir tane ortasına yapıyorum. Bir tane de hemen şu son kısma sık iğne yaptım. 3 tane sık iğne oldu. 2 buradan, 3 de buradan yapmış olduk. Üçüncü hani şuradan dolayı şu ikisinin birleştirme ortası. Tekrar yine aynı birleştirmek için şuradaki hemen bir boşluktan şöyle bir sık iğne yapıyoruz. Orta kısımdan bir tane yapıyoruz sık iğne. Bir tane de şu son kısma. Zaten kendini belli ediyor batmamız gereken yerler. Bakın şu şekilde birleştirdik. Şimdi bunun üstünü dönüyoruz. Şöyle bir tane zincir çektik. Dönüyoruz. Yalancı sık iğne yapıyoruz. Bakın her bir şöyle zincirin üstüne yalancı sık iğne yapıyoruz. Normal sık iğne ile birleştirdikten sonra.
Şöyle sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Bir tane de hemen şu köşeye yapıyoruz. Şuradaki. Evet, bakın bu şekilde tamamlıyoruz. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu yeterli olduğunu düşünüyorum ben burasının. Şöyle bunu buradan kesiyoruz. Bakın şöyle bir tane de zincir çektim. Kesiyoruz. Ve burayı şöyle sıkıştırarak düğüm yapıyoruz. Sonra buradaki bakın şu aşağıdaki ipleri de onları da şöyle ilk önce birbirine şöyle bir bağlayıp keselim. Yani sıkıştırmak açısından. Onlar zaten kaybolacaklar şu şekilde. Evet, şurada da vardı. Bunu da keselim buradan. Şunu da şuradan şöyle kesersek tamamdır. Şimdi bunu saç örgüsü gibi öreceğiz. Şu şekilde. Çok sık yapmıyoruz. Şöyle ayarlayarak şöyle şöyle hafif gevşeterek şuralarını önce şurayı bir düzelteyim. Evet, bakın bu şekilde. Şöyle şuralarını düzeltelim. Aynı zamanda bakın burası böyle arka yüzü. Şu ön ördüğümüz ön yüzüydü burası. Biraz daha dolgun isterseniz arka tarafını kullanabilirsiniz. Şimdi diğer tarafını çevirip göstereceğim ben size zaten.
Bakın, çok sık yapmadan böyle yavaş yavaş üstüne üstüne atarak yapıyoruz. Şu şekilde son kısmı. Burayı da zaten tekrar aynı sık iğne yapacağız. Şu hemen diğer tarafını göstereyim. Bakın bu tarafında da bu şekilde oldu. İster bu tarafını, isterseniz de bu tarafını kullanabilirsiniz. Burası şöyle biraz daha düz duruyor. Burası da böyle hafif dolgun duruyor. Şimdi şurayı yapacağız. Bakın şu son aşamayı böyle bakın saç örgüsünü yaptıktan sonra şöyle şunları alayım. İpimizi ve tığımızı alarak orada birleştirme yapacağız. Yine aynı sık iğne yaparak şöyle bir tane düğüm atıyoruz. Önce şuradan sık iğne yapacağız bakın. Şöyle ilk iki tane yaptık şu şekilde bakın. Şöyle üçüncüyü de ikisini arasına birlikte girerek yapıyoruz. Şu şekilde tekrar bir tane daha şöyle girelim. Burayı birleştiriyoruz işte bir şekilde. Tekrar bir tane daha şöyle şuradan girelim ve diğerini alarak diğerinden evet bakın şu şekilde sık iğnemizi yaptık. Şimdi bunun üstüne bakalım şuradaki sayılarımızla aynı olması gerekiyor. Evet. Şimdi bunun üstüne bir tane zincir çekiyoruz ve dönüş yapıyoruz. Yalancı sık iğne yapıyoruz buraya. Yapımı kolay olan çok şık bir bandana oluyor.
Evet, bakın bu şekilde burayı da tamamladım. Bir tane zincir çekiyoruz. Bakın gördüğünüz gibi saç örgüsü burada da tamamlandı. Şimdi bunun ikisini birlikte şöyle alıyoruz. İkisini birlikte şu şekilde sık iğne ile birleştiriyoruz. Evet, son şöyle sık iğnemizi de yapalım. Bitirdik. Bakın bu şekilde son zincirimizi çekiyoruz ve kesiyoruz ipimizi. Şunları da şöyle birbirine bağlayıp evet bu şekilde şurayı da şöyle keselim. Biraz şöyle sıkıştıralım ki açılma olmasın. Bakın bu şekilde bandanamız hazır. Gördüğünüz gibi şurası alt kısma gelecek zaten. İsterseniz şöyle çevirip kullanabilirsiniz. Bakın şöyle. İsterseniz de diğer tarafını kullanabilirsiniz. Böyle kullanabileceğiniz çok şık bir bandana oldu. Gördüğünüz gibi. Yapmak isteyenlere kolay gelsin diyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı da unutmayınız.